Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kalbinde Allahu Teala'nın rızasından başka bir şey bulunmaması için doğruluk ve ihlasta kemal sahibi kimseler ile konuşmalı. Onların sohbetinde bulunmalı. Dinde ve gönülde daima Allahu Teala'yı anmalı. Bunda asla gevşeklik göstermemelidir. Allahu Teala'dan başka her şeyi unutmalıdır. Allahu Teala'dan başkası hatıra geldikçe istiğfar okumalı, masivadan kurtarması için Allahu Teala'ya yalvarmalıdır. Bu şekilde kalp huzuruna kavuşmaya çalışmalı, zorlamayla olsa masivayı Allah'tan başka her şeyi unutmaya gayret etmelidir. Kalbi ancak sahibine vermeli. Kalbin sahibi kimdir? Hazreti Allah'tır. Bir sivrisineğe bile söz geçiremeyenler bizler. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmaya kalkıyoruz. Tövbe estağfurullah. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Zahirde hak ile, batında hak ile bulunmalı. Böylece gönülde Allahu Teala'nın rızasından başka bir şey kalmamalı. Masivayı tamamen unutmalı. Nefsi de benlik davasından kurtarıp kalp huzuru ve rahatlığı ile kulluğa dair bütün vazifeleri yapmalıdır. Böylece Allahu Teala'nın lütuf ve ihsanı ile fenafillah ve bakabillah olunur ve Allahu Teala'nın pek çok feyiz ve marifetlerine kavuşulur. Bu mertebeye erişebilmek için nefi ve ispatı kendisinde bulunduran kelime-i tayyibeyi yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı çok söylemelidir. Hay hak medet ya kadiri mutlak. Efteri zikri felemennehu la ilahe illallah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ancak bu kelimeyle insan saadete kavuşur.